Çocuklar, siz buraya ne için geldiniz?
Biz buraya kıyafet almak için.
Ne, ne kıyafeti?
Sünnet kıyafet. YouTuber'lar yardım edin bana. Bu canavar beni yer. YouTuber'lar bana yardım edin. Destekle. YouTuber'lar destekle bana yardım edin.
Yavaş düşersin.
Destekle yardım edin YouTuber'lar.
Düşersin ha. Semih.
Bakıyorum.
YouTuber'lar destek.
Kampanyalarımız şampuan reyonumuzda devam ediyor. üç yüz elli milim elli bir şampuan beş T L'den altı yüz milim Black şampuan.
Yok.
Bak bununla bir
Şu benim şapkamdı.
Evet FurkanEymen, dön bakayım babaya.
YouTuber'lar güç verin. YouTuber'lar güç verin.
Kaan gitme bir yere. Depoda yok mu?
Depoda vardır yani.
Vardır.
YouTuber destek. YouTuber'lar. YouTuber'lar.
Oradan geçemezsin sen. Tamam. Hop hop hop.
Tamam. Kaan. Kaan. Kaan.
Bak böyle de var Barış abi.
Yok fark
Dede kızdı mı?
Kırmızı.
Ama neden böyle yapıyorsun? Ben size ne dedim?
Kırmızı.
Hmm.
Anne. Bu tarafta.
Yapmadı.
Bunları beğenmiş.
Beğendin mi oğlum o ayakkabıları? Evet, Furkan Eymen'e ayakkabı bakıyoruz şimdi. yirmi üç Nisan gösterisi için. Bir de sünnetinde mi giyeceksin bir de?
Herhalde bu. Bu tek.
Heh, tamam anne.
O üstte duruyor ya.
Nerede?
Aynı değil mi anne?
Böyle ya.
Bir bak.
Anneanne yirmi yedi.
Geliyorum.
Bunu giyecekmiş, bunu beğenmiş. Bunu, bunu giyecek.
Ters ters ayak o.
Ay, bunun
Oğlum rahat edeceğim onlar senin bana.
bu devamı mı?
O hiç rahat bir şeye benzemiyor. Çünkü şey yapmaya başladım böyle.
Ha, yamuk yamuk gitmeye başladı. Yürüyemez. Bütün, bütün gün duramaz
Onun için
Hani nerede şey?
oğlum.
Bunun devamı mı?
Hayır bak babacığım, öyle çekiştirmez misin ayakkabıları? Babacığım.
Yapma. Şey, e, küçük geldi senin ayağın. Dene bakalım. Bunlar rahat olacak mı? Bir göster bakalım Kaan abi. Bir git bakalım.
Şimdi Kaan abi korkutacak.
Korkut bakalım. Ayakkabıları.
Bu taraftan, bu taraftan.
Bu tarafa Kaan abi. Kaan abi bu tarafa.
Gel bakayım gel. Gel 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 gel. İğrenç kötü oldu bence.
Yok yok, gayet güzel.
Gayet güzel. Yaz sorun nereye gidiyor ayağım.
Gayet Bir tane daha mı aynısı?
Yok anne bu küçük yani yani.
Buranı sıktı. Bak.
Kim var orada? Şöyle biraz şey yaparsan, indirirsen ayaklar, ayaklarını görebilirsin. Çok az indir. Heh. Gel şimdi ayaklarına bak. Gördün mü ayakkabılarını? Yakıştılar mı?
Bana bakın. Niye gülüyorsunuz ya? Bana bakın. İkinizi de bir öperim bir öperim şurada. Güldünüz mü beni? Ay çıldırdınız mı? Niye gülüyorsunuz böyle? Hadi bunun uykusuzluk başı ya. Sana gel. Sen buraya gel. Sana ne oluyor sana? Sana ne oluyor sana? Ha? Sana ne oluyor?
Aynen öylesin.
Ha?
<laughs>
Ha?
Ne oluyor, ne oluyor? Hayır, dur.
Al, şimdi sizde.
Evet, hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş,
<laughs>
Oo, aynı. Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas. Aynı. Hadi bir daha.
Ayrı yapmak zorunda değilsin. Ya böyle yapacaksın, ya böyle yapacaksın, ya da böyle yapacaksın.
Ya da böyle. Üçünden birini ama kendin yapacaksın. Benim elime bakıp değil, tamam mı? Hadi. Bir. Taş, kağıt, makas. Aa, inanmıyorum, beni kesti. Furkan kazandı.
Hadi şimdi, hadi bir daha, bir daha.
<laughs> Hadi bir daha. Şimdi Kaan abi de.
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, ben Kaan'ı sardım. Furkan beni kesti. Furkan kazandı.
Hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oo.
Taş.
O ben Kaan'ı kestim. Furkan da kırdı beni. Aa!
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hadi yürüyelim yavaş yavaş.
Al sana taş, makas.
Kağıt, makas. Oo.
Sararım seni. Seni de sararım.
Hadi.
İkinizi de sararım. İkinizi de sararım.
Hadi Melike kalk kızım gel.